Bu kanala son iki yılda binden fazla video yükledim. Yüz binlerce öğrencime on binlerce saat ders anlattım. Belki de binlerce saat canlı yayın yaptım. Binlerce soru yazdım. Onlarca kitap çıkarttım. Ama hiçbirinde bu kadar heyecanlanmadım. Kaldı ki videolara klasik girişimi bile yapamadım. Çünkü arkadaşlar ben çok heyecanlıyım. Belki de öğretmenlik hayatımın şu anda tam zirve noktasındayım. Meslek hayatımın en büyük projesi iki bin yirmi üç model doksan günde A Y T Matematik Kampı başlıyor. Evet canlarım, gerçekten kelimelere sığdıramadığım, cümlelere dökemediğim bir heyecan var içimde. Günlerdir hani şu kampın duyurusunu bir yapayım, kitaplar elime bir gelsin, şu doksan günde A Y T Matematiğin iki bin yirmi üç modeline böyle ellerimle bir dokunayım da artık şu video çekimlerine başlayayım, şu çocuklara ders anlatmaya başlayayım diye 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 kendimi yedim bitirdim. Çünkü A Y T hem çok sevdiğim bir alan, hem sizlere çok faydalı olduğumu düşündüğüm bir alan, hem de bu alanda artık hem kamp içerikleriyle, kitap içerikleriyle, yayın içerikleriyle hem de video içerikleriyle çok alıştığımızı ve profesyonelleştiğimizi düşünüyorum. Tabii ki bu bizim düşüncemiz, biraz öğrencilerimizin bize söylemesi ama hiçbir zaman tembellik yapmadım. Zaten çok güzel bir kamp yaptım deyip yan gelip yapmadım. Hep daha iyisini, hep daha fazlasını yapmaya çalıştım ve sizlere bu sene çok güzel bir kamp planı hazırladım. Bir kere en önemli şeylerden bir tanesi yetmiş günde T Y T Matematik kampımızı layıkıyla çok güzel bir şekilde güncelledim. Sayfa sayılarını, soru sayılarını, test sayılarını, her şeyini arttırdım. Gereksiz sayfaları çıkarttım, gerekli sayfaları ekledim. Çok güzel yepyeni bir kamp planı ekledik ve ayrıntılarının hepsine birazdan değineceğim. Bu senenin en büyük projesi olan doksan günde A Y T Matematik kampına bir de çok güzel bir ödev kitabı ekledik arkadaşlar. Burada anlatacağım her şeyin ödevlendirmesini yapacağım. Kolaydan zora kazanım odaklı, kazanım sıralı ilerleyeceğim ve birazdan size incelemesini yapacağım. Çok güzel de bir ödev kitabıyla bu kampı, bu yeni yepyeni böyle çıtır taze böyle emeği burnunda, burnumda tutan çok güzel bu kampı artık böyle kelimelerle böyle şey yapamıyorum. Böyle tüylerim diken diken oluyor böyle bu kampla ilgili bir şeyler <laughs> konuşurken arkadaşlar. Bu kampı olabilecek en güzel hale getirdim. Birazdan sizlere içerik incelemesi yapacağım ama ondan önce hani bana kızmazsanız çok ufak bir şey rica edeceğim. Çok ufak bir şey söylemek istiyorum size. Arkadaşlar sizlere hem yayın anlamında hem video içeriği anlamında elimden geldiğince kaliteli içerikler üretmeye çalışıyorum. Ama bu noktada sizden istediğim bir şey var. Hani bana kızmayın lütfen, ne olursunuz bana kızmayın. Ben sizden şunu istiyorum. Bu kanala eğer abone olmadan izleyen arkadaşlarımız varsa, eğer bizi abone olarak gönlünüzden koparsa videoları beğenip belki de yürekli böyle İçinizden gelirse bir de yorum yaparak bizleri destekleyebilirseniz arkadaşlar beni bu noktada yüreklendirmiş olursunuz. Çünkü bu kanal büyüdükçe ben sizlere daha faydalı içerikler üretebiliyorum. Bu noktada bizi geliştiriyor ve yüreklendiriyorsunuz. Lütfen bu söylediğimi yanlış anlamayın. Naçizane sizden abone olarak izlemenizi istiyorum. Hani bu çağrıyı çok yapmak istemiyorum. Hoşuma gitmiyor ama bazen de YouTube'un gereği bunu yapmak zorunda kalıyoruz. Tekrar tekrar bunu istediğim için hepinizden tek tek özür dilerim. Ya dün gece biliyorsunuz uyuyamadım ya. Vallahi uyuyamadım. Bak buna ister inan ister inanma. Sana kalmış. Benim samimiyetime güvenen, bilen, beni tanıyan insanlarsınız. Allah belamı versin dörtte uyandım. Nasıl uyandım biliyor musun? Böyle polinomları anlatıyorum böyle. Ee, bu şeyden benim planım artık buradan anlatırken bitiminde size ödev vereceğim ya buradan. Ödevden seçici soruları da çözeceğim aynı gün. Bir gün ödevdeki soruyu çözmeyi unutmuşum. Ah ne yapacağım falan filan böyle elim ayağıma dolaşıyor. Acayip böyle. Yani uyanınca da böyle kendi kendime bir güldüm. Ee, o kadar böyle işin içindeyim arkadaşlar. Böyle her bir hücreme, her bir zerreme kadar sizlere A Y T anlatmak istiyorum. Böyle sizlere A Y T anlatacak olma fikri bile ağzımı sulandırıyor. Ve her şeyden önemlisi ne biliyor musunuz? Benimle aynı heyecanı paylaşan öğrencilerimin olduğunu bilmek beni böyle dünyanın en mutlu insanı yapıyor. Hepinize her zaman söylemişimdir. Sizin bana en büyük iyiliğiniz benim sizlere ders anlatabilme fırsatını sizin bana vermiş olmanız. O yüzden emin olun, gözünüz arkada kalmasın, kafanızda hiçbir soru işareti de kalmasın. Bu videoyu burada kapatıp gitseniz bile hiçbir problem yok. Size öyle güzel A Y T anlatacağım ki bu sene ürkek bir ceylan olarak oturduğunuz bu masadan bir A Y T aficionadosu olarak, bir yenilmez olarak, bir Hulk olarak kalkacaksınız arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Tek yapmanız gereken videolarımı dinlerken mutlaka ama mutlaka not alacaksınız ve anlamamaya değil, anlamaya çalışacaksınız. Ön yargılarınızı kenarda, derse girerken kapının ardında bırakacaksınız. A Y T'de de kendinizi bana bırakacaksınız. Ben size güzelce anlatacağım. Siz notlarınızı alacaksınız. Benim videolarımı pür dikkat, bütün duyu organlarınızla dinleyeceksiniz. Ve arkadaşlar verdiğim ödevleri günü gününe eksiksiz yapacaksınız. Kitapları nereden edinebileceğinizle alakalı bütün linkler videonun açıklama kısmında diyorum ve ben incelemeye geçiyorum. Hadi. İşte karşınızda benim bebeklerim. doksan günde A Y T Matematik Kampımızın kahramanları. doksan günde A Y T Matematik Kampı video ders kitabımız ve A Y T Matematik Soru Bankamız. Bu böyle böyle kokusu böyle emeğin kokusu böyle burnuma geliyor arkadaşlar. Böyle onu böyle bunları var ya böyle sabahtan akşama kadar sevmek istiyorum çünkü çocuğum gibi oldular artık. Yani liseye yazdırsam bunlar liseye gider. Aldık bebekken büyüttük, bu yaşa getirdik ve artık sizlerin kullanımına sunacağız inşallah. Şimdi bu arkadaşımızı biraz buraya alalım çünkü mekanın sahibi geldi. doksan günde A Y T Matematik Kampı e, video ders kitabımızın iki bin yirmi üç modeli. iki bin yirmi ikiye göre ne değişti? Bunu anlatmadan önce şunu söyleyeceğim. Arkadaşlar bu iki kitap gördüğünüz gibi tuğla gibi kitaplar. Kafanıza atsam büyük ihtimal kafanızı yarar.
Ben bunları sayfa sayfa incelersem eğer kamp inceleme videomuz kırk beş dakika sürer. O yüzden bunların sayfa sayfa incelenmiş halini ben size ayrıyetten video olarak atacağım. Burada önemli olan benim size göstermek ve söylemek istediğim şey kampın işleyişi ve içeriğiyle alakalı önemli şeyler. Tamam mı? Çünkü artık zaten doksan günde A Y T Matematik Kampı kendini kanıtladı bir kamp olarak. Ama ben yine size bunları ayrıyetten e, sayfa sayfa inceleyeceğim. Şimdi iki bin yirmi üç model iki bin yirmi ikiye göre ne değişti? bir. En net değişiklik. Sayfa sayısı otuz altı arttı. iki bin yirmi ikide üç yüz yirmi sayfaydı. iki bin yirmi üçte üç yüz otuz altı sayfa. E, on altı arttı. Hani otuz. Bir de arkadaşlar ünite iç kapakları dediğimiz her konudan önce gelen ünite kapaklarını kaldırdık. Onların yerine de soru ve sayfa ekledik. Ya aficionado testine ekledik ya temel tanım testine ekledik arkadaşlar. Bir de mesela şafak sayarımız iki bin yirmi ikide içeride sayfa şeklindeydi böyle. Biz bunu neye aldık? Buraya aldık. Niye? iki tane, beş tane, on tane soru koyalım içerisine diye. Yani bildiğiniz mühendislik yaptık. Sayfa sayısını az tutup daha çok içerik e, kullanarak hem maliyeti azaltmak hem de arkadaşlar sizlere daha kaliteli, daha güzel bir kitap sunmayı hedefledik. Ve tabii ki en önemli yeniliklerden bir tanesi T Y T'deki polinomları ne yaptık arkadaşlar? A Y T'ye aktardık. Niye? Çünkü ösym iki bin on sekizden beri T Y T sistemine geçtiğinden beri polinomları A Y T'de sormuyor. iki bin yirmi ikide bir, tere, bir kere T Y T'de polinom geçen kelimesi geçen bir soru vardı. O sorunun da polinomla bir alakası yoktu. Ha, bu seneden sonra sorabilirler mi? onuncu sınıf konusu polinomlar sorabilirler ama bizim buradaki anlatımımız fersah fersah T Y T'ye zaten yeterli. Ama asıl seçici sorular A Y T polinomda çıkıyor. Dolayısıyla biz en ince ayrıntısına girmek ve detaylarına değinebilmek için polinomları A Y T'ye aldık. Polinomları hem A Y T'ye aldığımız için hem de sayfa sayısını otuz kadar arttırdığımız için, soru sayısını arttırdığımız için artık arkadaşlar doksan günde A Y T Matematik kampımızda bazı günler iki video izleyeceksiniz. İşte şafak sayarımızdaki en önemli değişiklik de bu. Bazı günler iki renk, bazı günler tek renk. Tek renk olanlarda tek video, iki renk olanlarda iki video izleyeceksiniz arkadaşlar. Peki bu videolar ne olacak, nasıl gelecek ve nasıl bölünmüş? Bunu da yine geçen seneki kitabımızda yok. Bu kitabımızdaki bir yenilik. dört sayfalık size muhteşem bir kamp planı hazırladım. Bu kamp planını şöyle okumanız gerekiyor. Yakınlaştırıyorum hemen. Bakın kampımızın birinci günü. V D K video ders kitabının kısaltılmış hali. Birinci gün kaç video izleyeceksiniz? Bir video. sıfır bir video sayısını gösteriyor. sekizinci sayfayla onuncu sayfa. Yani bu kitapta sekiz ile on arasını geldiniz işlediniz. Bakın polinomlarda sekiz burası. Bakın polinomlardaki sekiz burası, dokuz burası ve on burası. Bitirdiniz, hallettiniz. Sonra yanında bir şey daha yazıyor birinci günün. Gel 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 gel. Hemen yaklaş. Hemen yaklaş. Bak birin yanında bir şey yazıyor. Burada ne yazıyor?
S B yani soru bankası ödev. Kaçıncı test? Birinci test. Demek ki senin birinci günde yapacağın şey video ders kitabından sekiz ile onu benden dinlemek, güzel notlarını almak ve sonra gitmek soru bankasından bir tane test çözmek. O da birinci test, bir tane test rastgele değil. Test biri çözeceksin. Hemen soru bankamızı karşımıza getirelim. Soru bankasını açtık. Polinomları buluyorum. İşte zaten burada polinomlar test bir. İşte sizin birinci gün ödeviniz neymiş? Burasıymış arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi geldik ikinci güne. Hemen hızlı hızlı. İkinci gün. Bakıyorum ikinci günde ne var? Açtım hemen kamp planımı. İkinci günüme bakıyorum. Aa, ikinci günde gördüğünüz gibi polinomlar iki ve üç. İki video izleyeceksiniz. Polinomlar iki sayfa on bir on iki. Polinomlar üç sayfa on üç on dört. Bunları işledikten ve bitirdikten sonra yine soru bankamızdan birleşik bir ödeviniz var. Yani iki videoyu izledikten sonra, daha doğrusu polinomlar üçü izleyip bitirdikten sonra bu ikisinin ödevini yapacaksınız. Kaç test ödeviniz var? üç test. Yapacak bir şey yok. Bir seferde oturup A Y T'yi başlayıp bitirmek için bu, bu, bu geçişi yapacaksın. Yapacak bir şey yok. Ama her gün bütünleşik birleşik ödev olmayacak. Mesela size şöyle örnek göstereyim. İkinci dereceden denklemler üç dörde bakın. Kampımızın on ikinci günü. İkinci dereceden denklemler üçü kırk yedi ellide işliyoruz. Sayfa kırk yedi elli video ders kitabında. İkinci dereceden denklemler dördü de sayfa elli bir elli ikide işliyoruz. Soru bankamızı ödevi burada farklı. Yani ayrı ödevler. Video üçün ödevi test dört beş. Video dördün ödevi de test altı. Yani bazen bütünleşik ödev, yani iki video izleyip bitirdikten sonra ödev, bazen her video için ayrı ödev. Aficionado testlerinde de durum böyle arkadaşlar. Mesela bakın karmaşık sayıdan göstereyim. Karmaşık sayılar üç dört Aficionado testiymiş. Karmaşık sayılar üç Aficionado testinin birinci kısmı altmış dört altmış altı. Karmaşık sayılar test dört de Aficionado testinin ikinci kısmı. Yani sayfa altmış yedi altmış sekiz. Ee, test üç için şey için e, video üç için test dördü çözeceksin soru bankasından. Video dört için de test beşi çözeceksin. Tabii ki bunların hepsini ben size videoların başında da söyleyeceğim. Yani bugünkü ödeviniz şu diyeceğim. Yani bizden kaçar mı? Her gün ödeviniz gelecek arkadaşlar zaten. Ben size ödevlerinizi söyleyeceğim. Ama tabii ki burada benim önemli olan benim size ödevinizi söylemem değil, sizin ödevinizi güzel bir şekilde yapmanız, değil mi? Şimdi arkadaşlar video ders kitabımızı şöyle hızlıca sizlere bir göstereyim. Aficionado testlerinin yüzde seksen oranında yenilendiğini ve yeni sorular eklendiğini tekrar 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 söylüyorum. Ve gayet güzel sorular ekledik. Ö S Y M tarzı sorular ekledik. Sizleri e, geliştirebilecek, sizleri e, bu konuda eğitebilecek, sizleri bu konuda ufkunuzu açabilecek hem sınav tarzı, hem işlem ağırlıklı, hem yorum ağırlıklı, hem perspektif ağırlıklı sorular ekledik arkadaşlar. Ve gayet güzel içimize sinen bir çalışma oldu. Zaten geçen seneden namı belliydi doksan günde A Y T'nin ama namını daha da arşa çıkarttık arkadaşlar. Daha da genişlettik. Şu anda paraboldeyiz. Parabol geçen sene on altı Aficionado testi sorusu vardı. Bu sene yirmi dörde çıkarmışız arkadaşlar.
Şu an eşitsizlikteyiz. Zaten temel tanım testleri size konuların tamamını öğretecek. Aficionado testleri de sizi A Y T'de yenilmez yapacak arkadaşlar. Aynen öyle. Trigonometri bambaşka oldu. E, trigonometride temel tanım testlerinde de çok soru ekledim. Onu söyleyeyim. Yani Aficionado'ya tabii ki ekledim. Aficionado'yla kalmadım. Temel tanım testlerine de bir sürü soru eklemiş bulundum arkadaşlar. Şu anda trigonometrinin sonundayız. Bakın ee, şöyle göstereyim size. Her tipten soru var. Bakın döndürme sorusundan katlama sorusuna kadar, işlem sorusundan birim çemberine, e, çıkmış sorunun benzerinden e, şuradaki işle, sadeleştirme sorularının or, kolayı, ortası, zoru. Ya ışık kırılması sorusu sorduk ya. Işığın çok yoğun ortamdan az yoğun ortama geçmesi. Yeni nesil soru, grafik sorusu, ÖSYM'nin iki bin yirmi ikide sorduğu sorunun benzeri, iki tane teorem yapılarak çözülen bir soru. Birim çemberin alanıyla uygulamalı sorular. Yani karşınıza çıkıp çıkabilecek ne olursa olsun bütün hepsine değinmeye çalıştık. Şu an logaritmadayız. Biraz da ileri gideyim. Bu arada limitle ilgili bütün yorum sorularına koydum. Ağırlık verdim. Kesinlik soruları limitte. Çok zorlandınız biliyorum. Türevin geometrik yorumu geçen sene çok ayrıntılıydı. Daha da daha da daha da ayrıntıya girdim. Girebileceğim bütün detaylara girdim arkadaşlar türevde. Ve türevde de gerçekten bir Avengers oldunuz. Yenilmez olacaksınız yani. Bu arada kitaptaki bütün koordinat eksenlerini, şekilleri, grafikleri güncelledik. Ee, böyle bir çizim orantısızlığı varsa bile bunların hepsini giderdik ve şekillerin tamamını yeniledik. Geçen seneki böyle göze güzel gözükmeyen şekillerin tamamını yenileyip ölçeklendirdik arkadaşlar. Bu da türev ve kitabın geneliyle alakalı güzel bir gelişme oldu. Bakın arkadaşlar türevde tam otuz yedi tane otuz yedi tane aficionado so- e, sorusuyla karşılaşacaksınız ve türev birazcık sizi terletecek. Aynı şekilde integral kısmımız da böyle. İntegralde de şöyle baktığınız zaman otuz dört tane aficionado testi sorusuyla kitabımızı tamamlayacağız. Şimdi bu arkadaşın yaveri, yani biraz önce şu kamp programında gösterdiğim S B ödevlerin olduğu soru bankamızı çıkartıyorum. Bu arada bunu da şunu da söyleyeyim. Soru bankası vazgeçilmez değil. İsterseniz başka bir soru bankası ile ilerleyebilirsiniz. Ama soru bankamız gerçekten piyasadaki soru bankalarına göre çok büyük bir çalışma geçirdi. İnteraktif soru kitabı çünkü hem bu kitapla etkileşimde ama bunu devreden çıkarttığınızda çok güzel konu tekrarı yapabilir, öğrendiğinizi pekiştirebilir, unuttuklarınızı tekrar edebilirsiniz. Ve piyasadaki böyle dört yüz elli sayfalık soru e, kitaplar kadar soru barındırıyor. Biz burada ciddi mühendislik de yaptık. E, iki bin otuz tane soru var bunun içerisinde. Bunun içerisinde de bin sekiz yüz elli soru var. Yani toplamda dört bin soru taramış. Oturduğunuz masadan kalktığınızda A Y T'yi tamamen halletmiş olacaksınız. iki bin otuz soruyu üç yüz doksan iki sayfa içerisine sığdırdık ve arkadaşlar çok güzel bir mühendislik yaptık. O noktada da kitabın hem maliyet açısından uygun hem de bol sorulu olmasına e, gayret gösterdik. İçindekilerde e, konu ünite başlıkları ve testleri var.
Test numaralarını niye verdik? Böyle net bir şekilde, yani burada direkt test numaralarından sayfalara gidebiliyorsunuz. Neden? Çünkü burada kamp programında sizlere nasıl vermiştik burada? Test numaralarıyla vermiştik değil mi? Yani bu neymiş? Türev. Türev on ikideki ödevin neymiş? Test yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Test yirmi, yirmi bir, yirmi ikiye kolay buradan ulaşabil diye işte ne yapacaksın? Türev test yirmi neredeymiş? Aa, burada işte. Test yirmi üç yüz üç, yirmi bir üç yüz beş, yirmi iki üç yüz yedi ödevini rahatlıkla görebilirsin diye bu şekilde bir dizayn yaptık. Ve dizgide de şuda, yani tasarımda şuna önem gösterdik. Böyle sizi sıkmayacak, boğmayacak. Ne boyama kitabı gibi e, A Y T dinamiklerinden uzak, ne de böyle tamamen yazılı, böyle hiç şeklin grafiğin olmadığı tembel bir kitap yapma istedik. Biz tamamen interaktif ve canlı bir kitap yapmaya, etkileşimli bir kitap yapmaya özen gösterdik. Arkadaşlar kolaydan başlıyor. Her test kendi içerisinde aşama aşama kazanım kazanım dizilerek zorlaşıyor. Dediğim gibi tamamını size yine göstereceğim. En önemli noktalarından bir tanesi tamamının video çözümlü olması ve videoların şu anda tamamen hazır, yüklenmiş ve bitmiş olması. Hiçbir video çözümünü beklemeyeceksiniz. Tamamen zaten buraya yüklendi arkadaşlar. Özellikle bakın yani trigonometri falan coştuk arkadaşlar. Yani şöyle söyleyeyim, sizi çok terletecek. Bizim kontrol için attığımız, çözmesini istediğimiz hocalarımızı bile bayağı terleten sorular vardı. Sizi hem terletecek, hem geliştirecek, hem ufkunuzu genişletecek, hem de sınava tamamen hazır bir yenilmez komando olmanızı sağlayacak tarzda sorular içerisinde barındırıyor. Trigonometride toplamda arkadaşlar yirmi üç test var. yirmi üç test. Türevde otuz iki test var arkadaşlar. Dile kolay. otuz iki test var. E, bu arada trigonometri bitti. Logaritmaya geçtik arkadaşlar. Şöyle biraz türevden de size göstereyim. Sonra video çözümüne değineceğim. E, dediğim gibi her bölüm zaten birbirinin mantık olarak aynısı. Kazanım sıralı gidiyor. Kolaydan başlıyor ve zora doğru ilerliyor arkadaşlar. E, hemen size şöyle otuz iki testte bit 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 diyor ya otuz iki test. Size şöyle video çözümünden bahsedeyim. Mesela herhangi bir yere mesela logaritmayı açalım. Logaritmada bir soru yapamadınız. Biraz şöyle ileriki e, zor sorulardan bakalım. Mesela şu on birinci sorulu şekilli şukullu bir soru görüyor musunuz? Şu on bir. Yapamadım ben bu on birinci soruyu. Hemen telefonumu elime alıyorum arkadaşlar. Şöyle geliyorum, kameramı açıyorum. Ben size şöyle kameramı açayım hemen. Kameramı açıyorum. Şuradan okutuyorum. Evet. Şöyle baktığınız zaman arkadaşlar neye gittik? Logaritmanın oynatma listesine gittik. Hangi testteydik? Test altı soru on bir. Hemen buradan test altıyı buluyorum. Nerede, nerede, nerede? Test altı buradasın. Test altıya tıkladım. Soru on bir mi? Hmm. Bakın şurada soru diye bir yer var. Bakın şöyle göstereyim size. Şurada soru bir yazıyor ya. Buna tıkladığınız zaman, şöyle şuna tıkladığınız zaman aşağıda sorular açılıyor bakın. Buradan geliyorsunuz. Soru on biri buluyorsunuz. Tıklıyorsunuz. Ve yukarıda soru on bir açılmış oluyor. Şöyle yana da çevirebilirsiniz istediğiniz gibi. Ulan soru sekize bak. Ha bu arada şuradan da soruları değiştirebilirsiniz. Mesela soru on bir buradaymış. Tıkladım.
Hop. Video çözümü şöylece açılmış oldu. Ondan sonra istediğin gibi video çözümünü izleyebilirsin. E, buradan yana geçebilirsin. Diğer sorulara geçebilirsin. Bütün videoyu izleyebilirsin. O tamamen sana kalmış. Mesela işte diyelim ki eşitsizlikte grafiklerde şöyle güzel sorular vardır. Şurada şöyle çok güzel bir grafik sorusu bakın arkadaşlar. Polinomla bitişikli, bütünleşikli. Test, e, soru dört. Kaçıncı test? Eşitsizlikler test sekiz. Hemen geldim. Şuradan kare kodumu okuttum. Eşitsizliklere geldim. Test sekiz. Evet. Bakın test sekiz şurada arkadaşlar. Test sekize tıkladım. Soru dört. Şu soru bire bastım. Buradan soru dörde geldim. Buradan play'e bastım. Şöyle de bir yan çevirdim. Hop. Evet. İzleyelim bakalım. Evet. Polinomlar test sekiz soru dördün çözümü gayet güzel bir şekilde karşımızda. Şöyle söyleyeyim size. Yani inşallah bu baştaki temel tanım testlerinde çok fazla ihtiyacınız olmayacak ama bu sonlara doğru koyduğumuz testler bayağı terleten sorular olacak. O yüzden arkadaşlar onlarda biraz video çözümüne başvurmanız gerekebilir. İnşallah video çözümüne daha az başvurursunuz. Çünkü burada konu anlatımını dinleyeceksiniz. Burada da pratiklerini yapacaksınız. Ama tabii baştan şunu söyleyeyim. Video çözümlerine sık sık da başvursanız bu bir şey ifade etmez. Sonuçta siz konuyu öğreniyorsunuz. Buradan da pekiştiriyorsunuz. Ee, önemli olan sizin konuyu güzel öğrenmeniz. İsterseniz bir videoda yirmi tane izleyin. Sorun yok. Ha, unutmadan soru bankamızla ilgili önemli detaylardan bir tanesi de video ders kitabımızdaki her günde, buradaki programımızda yer alan her günün sonunda soru bankamızdan o günün ödevine ait seçici soruları yine o videonun sonunda sizlere çözeceğim. Artık bir soru mu olur, iki soru mu olur, bazen üç soru mu olur ama mutlaka en az bir tane soru o günkü ödevinizle ilgili benim seçici gördüğüm, sağlam gördüğüm, ayırt edici gördüğüm, ufuk açıcı gördüğüm sorulardan soru bankamızda da video dersimizi anlattığımız günlerde mutlaka karşınıza çıkartacağım. Canlarım, iki bin yirmi üç model doksan günde A Y T matematik kampımız hepimize her şeyden önce başarı, sonra mutluluk ve keyif getirsin. Çok keyifli, çok güzel bir kamp olacak. Beraber güleceğiz, eğleneceğiz, öğreneceğiz ama her şeyden önemlisi bu herkesin korktuğu, herkesin tırstığı, herkesin çekindiği A Y T'yi öyle keyifli bir hale getireceğiz ki bittiğinde diyeceksiniz ki arkadaşlar, vay be, öyle bir kamp geçti ki her şeyi en ince ayrıntısına kadar öğrendim ama keşke bitmeseydi. Size keşke bitmeseydi dedirten harika bir kamp yapacağıma aylar öncesinden söz vermiştim. İnşallah da Allah sağlık sıhhat verdiği sürece sözümün arkasında olacağım ve çok güzel bir kamp dönemi geçireceğiz. Ürkek bir ceylan olarak oturduğunuz o masadan bir A Y T aficionadosu olarak kalkacaksınız. Hepiniz kendinize iyi bakın. otuz Eylül iki bin yirmi iki Cuma günü saat sabah onda Polinomlar birinci videoda kampımızda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.